Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar detaylı anlatmayacağım bugün. Ee, pazartesi gününe saklıyorum onu. Haftalık kapanışı görmek istiyorum. Ama dün neler oldu? Dün B T C'de yüzde beşlik düşüş geldi öncelikle. Yani birkaç gündür uyarıyorum. Düşen trende geldik. Yani kırılsın ki ona göre işleme girin. Kırılmadıkça da sıkıntı var. Doğru mu? Yani Bollinger üst bandını da anlattık size. Şöyle yaptım hatta, bak ikisi bir araya gelmiş. O zaman önemli oluyor. Yani tek başına üst band yeterli olmayabilir. Ama şöyle de bir düşen trend varsa, ikisi de bir araya gelmişse arkadaşlar, buna benzer düşüş gelebilir. Daha kötüsü de olabilirdi. Yani daha kötüsü de gelebilirdi. Ee, iyi ki buralarda bir durdu yani. Altcoin'ler ne yaptı bu esnada? Arkadaşlar Bitcoin yüzde beş düşerken <clears throat> bazı altcoin'lerde yüzde otuza kadar düşüşler geldi. Bir anda olup bitti arkadaşlar. Bazıları tekrar yükseldi ama birçoğu da yerinde kaldı öylece. Yani iki aydır yükseldikleri şeyleri, e, seviyeleri bir günde geri verdiler. Yani sen bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. İki ay karını da almadın, örnek vereyim. Pat aşağıya başladığın yere geri geliyor. Yani bu piyasa böyle arkadaşlar. Biz zaman zaman anlatıyoruz bunları. Yani öyle kolay bir piyasa değil. Kolay bir piyasa değil. Her şey lay lay lom giderken bir anda her şey değişiveriyor. Gördünüz mü? Neyse, netice olarak arkadaşlar düşen trendi kıramadık ve düşüş geldi. Şöyle baktığımızda da yükselen bir trend hattı var, mavi renkli. Yani oraya kadar düşmüşüz gördüğünüz gibi. İğneyi attık altına. Kapanışını üstünde yaptık. Ondan sonra bir kapanış daha, bir tane daha, bir tane daha üzerinde yapmayı başardık. Şimdi arkadaşlar bu grafiğe göre altmış dokuz bin yüz altmış destek noktamız. Yani hem son dibin altında kapatmış olur hem de yükselen trendin altında kapatmış olur. Öyle bir durumda nerelere düşebilir? altmış yedi bin yüz seksen seviyesinde diğer destek noktamız duruyor arkadaşlar. Yani buradan oraya düşerse ne kadar düşmüş olur? Şöyle bakalım. Bir yüzde üç buçukluk düşüşten bahsediyoruz. Altcoin'ler ne yapar öyle bir durumda? Onlarda da düşüş gelebilir. Dediğim gibi bazı coin'ler düştüğü gibi geri aynı yerine çıktı. Ben inceledim. Öyle çoğu yapmadı arkadaşlar. üç beş tanesi yaptı bunu. Ama genel, resmin geneline bakmamız lazım. Bizim büyük bir kısım etkilendi mi bu düşüşten? Evet, etkilendi. Ayrışanlar oldu mu? Evet, oldu. Her zaman olacaktır arkadaşlar. Hele bir tanesi vardı High.
Ee, <laughs> deli gibi yükseldi. yüzde otuz beş aşağıya çaktılar arkadaşlar. Yani bunlar oluyor piyasada. Diğer grafiğimize geldiğimizde şu an orta bantta tutunuyoruz gördüğünüz gibi. Yani aslında çizgilerle birebir örtüşüyor. Düşen trend üst band, yükselen trend orta banda denk geliyor. Gördünüz mü? Ve şu anda da hem orta banttayız hem de yükselen trende geldik arkadaşlar. Az önceki dediğim kapanış gelirse, yani altmış dokuz bin yüz altmış altında kapatırsa dört saati, o zaman alt banda düşme riski var. O da nereyi gösteriyor? altmış altı bin dokuz yüz o bölgeleri gösteriyor. Yani altmış yedi bin yüz seksende de desteğimiz var. Altına biraz iğne gelse Bollinger alt bandına gelmiş oluyor. Tehlike geçti mi? Henüz geçmedi arkadaşlar. Yani hemen düşüşünü almak mantıklı mıdır? Normalde arkadaşlar düşü, düşer hemen bıçak e, gibi, yani düşen bıçak tutulmaz derler ya. Keser atar elini yani tutmaya çalışırsan. E, şu anda da e, bıçak keskin duruyor. Ona göre kendi hamlenizi yapın. Benim beklediğim olay neydi arkadaşlar? Ben düşen trendin kırılmasını bekliyorum. Şura. Yani burada ne diyor? yetmiş bir bin altı yüzü gösteriyor. Üzerinde en az bir günlük kapanış. Haftayı da yetmiş bir bin üç yüz elli üstünde kapatmamız gerekiyor. O zaman taşlar yerine oturacaktır. Yani şöyle baktığımızda da burada da bir ikili tepe görüyoruz arkadaşlar. O da biraz sıkıntılı bir şeydir. Neyse, devam ediyorum. Diğer indikatörüme baktığımda da alt bantta bir desteğimiz daha var. altmış yedi bin sekiz yüz. Yani destek olarak takip edeceğim nokta altmış dokuz bin yüz altmış. Altında dört saatlik kapanış evvela altmış yedi bin sekiz yüzlere düşürebilir. Potansiyel olarak altmış yedi bin yüz seksene düşürebilir. Doğru mu? Eğer alt banda yine gelecekse de altmış altı bin sekiz yüz o bölgeleri gösteriyor. Varsa böyle bir tehlike dikkatli olmak lazım. Eğer buradan deneyeceksen, bak buradan mallanmayı düşünüyorsan kısa vade için dediğim şekilde yaparsın. altmış dokuz bin yüz altmış altında dört saati kapatırsa zarar kes yapman gerekiyor. Ama şöyle bir durum var. Dün ne yaptılar? Tek bir mumla düşürdüler. Yani kapanışı bile bekle-, beklemediler arkadaşlar. Aynı mumdan bir tane daha atarsa mesela şöyle bir direk var, bayrak var. Aynısından bir daha atarsa şöyle zaten ne güzel durdu bak. Yani tam paralel gidiyor. Direk uzunluğu vesaire tam uyuşuyor arkadaşlar. Onu da kapanış gelmeden önce yaparlarsa o zaman zarar edebilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar.
Son olarak hareketli ortalamalara bir bakalım. dört saatlikte şu an M A elli M A yüz ortalamasından desteğini aldı. M A elli beşte direnç olarak çalışıyor. Yani biraz daha yukarı atabilir mi? Atabilir. yetmiş bin iki yüz yetmiş. Orada da son ortalamamız mevcut. yetmiş bin iki yüz diyebiliriz. En alt ortalamamız nerede? O da altmış altı bin sekiz yüz seviyesinde. Yani günlük alt bantla örtüşmektedir arkadaşlar. Şu destekten örtüşüyor. Hemen bir üstündeki de altmış yedi bin altı yüz seviyesinde. Yani bu verdiğim destekler tepki yerleridir. Atıyorum oraya gelir, oradan bir tepki alır, tekrar düşerse düşer. Öyle düşünmek lazım. Yani, e, iyi gitseydi, kapanış istediğim gibi gelseydi arkadaşlar, ben sepetimi ayarladım duruyordu. Yani yapmayı düşünüyordum. Eğer yükselen tepe yapabilseydi. Ama şimdilik yapmadı arkadaşlar. O yüzden sepeti biraz daha beklemeye aldım. Ne kaybettim? Hiçbir şey. Hiçbir şey kaybetmedim arkadaşlar. Çok güzel e, sepetlik coinler buldum, örnek vereyim. Hepsi diplerde duruyor arkadaşlar. Hepsi diplerde duruyor. E, ve ben o sepeti dün hazırlarken bu düşüş bile yoktu. Şimdi bir de bu düşüş gelince daha da dip seviyelerde oluyorlar. Yani yapmam gereken ne benim? Haftalık grafiği takip etmek. Şöyle yükselen tepeyi görmek. Yani yetmiş bir bin üç yüz elli üstüne haftalık kapanışı yapmak. Bu olduğu vakit arkadaşlar emin olabilirsiniz. on numara sepet yapacağım. on numara. Ee, şöyle anlatayım. Örnek vereyim. Bazı coinler gerçekten dipte. Ee, hangisine örnek vereyim? Mesela şu coin var. Alın diye söylemiyorum arkadaşlar. Hani tren kaçıyor diyorsunuz ya mesela. Bak. Dün yeni bir dip yaptı. Yeni tarihi dibini yaptı. Gördünüz mü? Bak. Yeni tarihi dibini yaptı. Şöyle haftalığa bakayım. Biz şuradan nakite geçtik arkadaşlar. Bu ürün bir seksendeymiş. Biz sepeti sattığımızda örnek vereyim. Şu an sıfır seksen dörtte. Doğru mu? Mesela farımı satmıştık. Şöyle. Bakın arkadaşlar, ben sattığımda neredeydi bu ürün? Şuralardaydı. Şimdi ta aşağılara gelmiş. Örnek vereyim. Bunu bile daha alttan alabiliyoruz. Gidenler var. Klasik P H P. Bakın arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir tanesi gidebilir ama bunun yerine hatta şöyle tüyo vereyim. Sepet yapacaksam eğer eski sepetimle alakası yok arkadaşlar. Bambaşka altcoin'ler buldum. Hepsi böyle yapay zeka, meme projeleri vesaire. Ee, sağlam sepet. Gerçekten sağlam sepet. Sadece doğru zamanı bekliyorum. Ve bekledikçe de e, piyasa görüyorsunuz altcoin'ler düşüyor yani. Bitcoin'lerde altmış dokuz bin dört yüzde.
Altcoin'ler ne yapıyor? Düştü. E Bitcoin bir tık daha gitse yükselen tepe yaparak kapatırsa o zaman uçmamış altcoin'ler kaynıyor arkadaşlar. Kaynıyor. Yani güzel bir sepet yapılır. Ama dediğim gibi ben niye yükselen tepeyi bekliyorum? Bir tehlike sezdiğim için arkadaşlar. Zaten tepe yaptığımızdan sonra üç ay geçmiş. Hala biz rekor kıramadık arkadaşlar. Yani bu kadar uzun sürmemeliydi boğa sezonunda. Bakın mesela bir rekor kırıldı mı Bitcoin'da yardırıp gidiyor arkadaşlar. Öyle üç ay bekletmiyor. Doğru mu? E şimdi üç aydır rekor bekliyor insanlar. Rekoru yaptı, üç aydır bekliyor. Az değil bu arkadaşlar. Haftalıkta alçalan dibimiz var. Birçok indikatörler negatif. Pazartesi videomda tekrar anlatacağım bunları arkadaşlar. Ama ne zaman yükselen tepe yapar? Rekor haftalık kapanış gelir zaten öyle bir durumda. Ve bu beklemenin sonucunu güzellikle e, yaşatabilirler. Örnek vereyim arkadaşlar. Şurada güzel bir boğa bayrağı görüyorum ben. Tamam mı? Yani bunun hedefi üç aşağı beş yukarı yüz bin doları gösteriyor. Yani burada bir direkt bayrak <coughs> pardon, direkt derinliğini baz alırsak güzel şeyler olabilir. Ama diğer taraftan alçalan dibimiz var zaten. üç aydır da rekor kırılamıyor. Doğru mu? Buradan ikili tepeyi yaptığınla tekrar düşebilir arkadaşlar. Ve bazı sinyaller olumsuz uzun vadede ve unutmayalım iki aylık grafikte hala mezar taşımız aktif beklemekte arkadaşlar. İşte bu da e, sıkıntılı bir mum. Daha önce değindik zaten. Bu mum hükmünü nasıl kaybeder? Yeni rekor gelirse kaybeder arkadaşlar. Yeni rekorun geleceğinin ipucunu ne verir? Haftalıkta yükselen tepe verir. Olay bu arkadaşlar. Neyse. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.